Evinize ödeme emri geldi ve ödeme emrinde hemen heyecan yaptınız, ne yapabilirim diye. Arkadaşlar ilk, ilk önce bir sakin olun. yedi gün içerisinde itiraz hakkınız var. Ve bu yedi gün içerisinde itiraz ettiğiniz takdirde sizin hiçbir şeyinize, ne malınıza, ne mülkünüze, ne hesaplarınıza haciz koyamazlar arkadaşlar. Zaten E-Devletinizden, UYAP Vatandaş'tan da girdiğiniz zaman göreceksiniz ki itiraz ettiğiniz dosya ile ilgili dosya açık gözükse de yanında takip durdurulmuş, itiraz durdurulmuş yazar. Ve bundan sonra karşı taraf, yani alacaklı olduğunu iddia eden taraf ne yapacak? Bir mahkemeye dava açacak, icra hukuk mahkemesine ve bu mahkemeden aldığı sonuçla beraber o, o takibi tekrardan devam ettirmesi gerekir. Eğer bir dava açmazsa da zaten haciz aşamasına geçemez. Ki genelde de ülkemizde icra takiplerine dayanak belge olmadığı için siz takibe itiraz ettiğiniz zaman karşı taraf zaten bir dava açmayacağından siz de kurtulmuş olacaksınız. Arkadaşlar bu ve buna benzer hayati derecede önemli ve faydalı içerikleri size ulaştırmaya devam etmemiz için lütfen kanalımıza abone olun. Videoyu beğenin ve yorum yaparak videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayın ve tüm sevdiklerinizle de paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.